Endüstride insan gücünün yerini hızla robotların almasıyla bu robotları kodlayabilecek ve bakımını yapabilecek personellere ihtiyaç hızla artıyor. Öğrencilerini bir mühendis seviyesine getirerek mezun etme amacıyla çalışan Antalya O S B Teknik Koleji de bu ihtiyacı karşılamak için endüstriyel robot kullanımı eğitimlerine başladı.
Öğrencilerimizin daha e, kaliteli eğitim alabilmesi için öğretmenlerimizin donanımlarını geliştirerek sürekli olarak hizmet içi eğitimler düzenliyoruz. Bu vesileyle de endüstriyel robotların eğitim sürecine entegrasyonunu sağlıyoruz. Gördüğünüz altı eksenli endüstriyel robotumuz aynı zamanda fabrikalarda kullanılan robotların birebir aynısıdır. Bu eğitimler sonucunda öğrencilerin fabrika ortamlarında endüstriyel robotlara müdahaleleri ve bakım onarımlarını yapmaları, programlamaları gibi kazanımlar elde edilecektir.
Endüstriyel robot kullanımı eğitim programında robotun eksen kontrolleri, programlanması ve çevre birimlerle haberleşmesi gibi konular öğretmenlere uygulamalı bir şekilde öğretilerek atölye derslerinde öğrencilere öğretmenleri tarafından daha kaliteli ve daha verimli uygulamalı eğitim verilmesi hedefleniyor.
Bugün otomatik üretim dersinin içeriği olan robot kol eğitimini tamamlamış olduk. Buradaki almış olduğumuz eğitimlerle birlikte öğrencilerimize verimli bir eğitim amaçlıyoruz. Buradaki robot kol eğitimimizi otomatik üretim dersinde C N C torna ve frezlerin birlikte otomatik kontrol adı altında kullanmayı amaçlıyoruz.